Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Midas balığını bulmaya çalıştık ve diğer e, karakterlerin balıklarını bulmaya çalıştık. E, eğlenceli bir video oldu. Eğer bu video rekor, rekor like, yani artı elli like gelirse e, çok güzel olur. Oyun modlarını ayarlarken ben mi yanlış yaptım? İşte bu yüzden yazık kafama. Ee, aslında yoldu ya. Heh. Uçtu mu da iyi uçuruyormuş ya. <laughs> Yani bayağı iyi uçuruyor hatta.
Şimdi şunu alalım. Ve bu arada bu videoyu inşallah yapmak isteriz. İkinci denememizi diyelim. Şimdi neredeydi lan merdiven? Merdiven altından girelim. Nerede bu merdivende? Aga ben metal lazım. Yine ping var, yine ping var. Efendim.
Zıplarken de böyle bir etkisi oluyor. İşte böyle zıplatıyor normalde de. Ben ne yapayım etkisi? Evet. Nice. Abi niye çıkmıyor? Ben mi şanssızım? Büyük ihtimalle. Evet.
Yeter termal balık, yeter artık çıkma. Ne? Midas balığı mı? Abi. Ulan Midas balığı lan. Ye, ye beni, sana can veririm. Efsanevi eşya. Abi. Beyler. Beyler şöyle ben bir şunun S S'ini alayım da. Atarım bunun kapak fotoğrafı için. Bu iki yıldız. Peki ya bu kaç yıldız? What the fuck? Neyse. Şimdi abi ye, ben sana can veririm. Ee, bir Venom gelsene buraya. Gel e, sana şunu vereyim, tamam mı? Ya da canım azalsın benim. Aynen. Ondan sonra bakalım can şey yapıyor mu baba? Veriyor mu? Abi böyle doksan atma, doksan atmak da zormuş be. Ama bak şöyle kolay. Ee, abi çıktı be sonunda. Bu arada bu sadece şeyde çıkıyor. Burada fazla mı abarttım bir tık? Aga canım gitmiyor bu mod yüzünden. Var ya canım gidecek. Venom takım değiştir bana sık aynen helal. Beni bir bayağı erit. Şöyle bir yapalım. Ay beyler şu anda nasıl mutluyum ya. Aa bak bir de şöyle yapalım termal. Ay! Az daha yiyordum. Ah. Beyler şu anda nasıl kalbim atıyor inan- inanamazsınız. Burada da normal flopper. Ben bunu almayayım, az daha yiyordum. <laughs> Az daha yiyordum abi, o kadar fazla heyecanlandım ki. Şu an cidden de kalbim atıyor. Hatta boğazımdan attığını hissedebiliyorum. Nabzım olduğu için. Venom gel şuraya, bul bir tane silah. Bir de şey gri silahları falan alalım. Ee, silah yükseltiyor ya bu. Bakalım bir. Al silahını, çalışır aimbotunu vur bana. Ses kaydediliyor değil mi? Tamam videodayız, no problem. Venom silah var mı elinde? Silah varsa bana bir sık, dur diyene kadar dur. Tamam mı? Sık dur. Sık biraz. Teker teker sık. Teker teker. Venom. Teker teker. Lan!
Ben Allah senin belanı vermesin. Evet, e, üç C sınıfından Venom adlı arkadaşımızın e, nasıl oyun bozanlık yapılır adlı yarışmasına bakın. Venom bu arada eline al. Da, ama sakın yeme. Yersen ağlarım. Venom hatta sen eğer Midas Flopper sendeyse bırak. Ben sana hiç güvenmiyorum. Sen şimdi yanlışlıkla basarsın falan. Beyler bu da mavi balık gibi baya bir kısa sürede eritiliyor. Alo şu boş alana gel e, Venom. Orada beni erit. Canım bir falan bırak. Bakalım can veriyor mu? Bu arada şu kombini beğenenler artı bir. Bu arada silahları şey yaptığını biliyoruz. Acaba silah veriyor, veriyor mu? Bir bakalım. Ha bak tabanca. Sadece tabanca mı veriyor? Mesela tabancayı ne yapacak? Hala beni full set mi yapacak? Abi silahlarla mı denesek? Önce sonrası yaparız. Bir de A R var mı sende? A R varsa bir yukarı doğru sık. Tamamdır. Bir sıksana bana, bir sık. Teker, evet, sık. Sık. Tamam yeter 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 yeter. Şimdi biraz Flopper'a geldik. Uy! Abi. Scar'a çevirdi. He bak bunu yapamıyormuş. Tabancaya magabe ediyoruz. Ama bundan aşağı aşağı abi böyle yaptı ya. Öncesi ve sonrası. Bir eri sen, tamam mı? Sen bir eri. Bir daha da atma beni. Abi mükemmel bir şey bu ya. Var ya bu arada kaç dakikada bulduk bilmem ama ben şu anda bakamıyorum. En azından kısa bir sürede bulduk. Ee, bunu bulmamın şerefi de ee, bir rekor like bekliyorum. elli like gelirse helal edeceğim cidden de. Ama beklemiyorum. elli like gelir mi gelir valla. Sadece rekor.